İnsan İmparatorluğundaki halkın sert yaşamını anlayabilmek için önce onların yaşadığı yerleri hayal etmek gerekir. Kovan gezegenleri milyarlarca hayatın beşiği. Aynı zamanda mezarı sayılan yerler. Administratum'un verilerine göre, kovan gezegenleri imparatorluğa ait tüm gezegenlerin yaklaşık yüzde on ila yüzde yirmi beşini oluşturur. Başlangıçta bunlar oldukça ılıman ve yaşama elverişli dünyalardı. Ancak zamanla bu gezegenler sanayinin genişlemesi, duman ve kimyasal atıklar ile kontrolsüz sömürü yüzünden zehirlenmiştir. Öyle ki günümüzde atmosferleri yalnızca zehirli bir sis tabakasından ibarettir, insanların hayatta kalmak için solumak zorunda kaldıkları bir sis. Kovan gezegenlerindeki insanlar, Hive City adı verilen devasa yapay şehirlerde sıkışık bir şekilde yaşar, içlerinde bütün bir uygarlığı yutacak şekilde tasarlanmış süper mega yapılar. Aslında, devasa kelimesi Hive City'yi tanımlamak için bile yetersizdir. Her bir Hive bir arkolojidir, yani yapay bir ekolojik mimari kompleksi. Boyutları neredeyse bir kıta ile eşdeğerdir. Her Hive'ın nüfusu milyonlardan milyarlara kadar değişir, yüksekliği stratosfere kadar ulaşabilir. Yapısı ise katman katman üst üste yığılmış rockcrete ve adamantiumdan oluşarak göğe tersine dikilmiş yapay bir dağ gibi yükselir. Bir kovan gezegeninde genellikle yüzlerce, hatta binlerce Hive City bulunur uzaydan. Gece vakti onlara baktığınızda, onları kozmik karanlığın ortasında dev sütunlar gibi yükselen ateşler olarak görürsünüz. Onlar sanayinin, işleyişin ve aynı zamanda umutsuzluğun ışığını yayarlar. Kovan gezegenleri, imparatorluğun savaş ekonomisinde vazgeçilmez bir rol oynar. Sayısız mühimmat, zırh ve savaş aracı fabrikasına ev sahipliği yaparlar, stratejik kaynakların çıkarıldığı ve uzay filoları için yakıtın sağlandığı merkezlerdir. Özellikle, kovan gezegenleri silahlı kuvvetler için büyük ölçekli asker kaynağıdır, Astra Militarum'dan seçkin Space Marine chapter'larına kadar. Çoğu Hive sakini şiddet içinde yaşamaya alışkındır. Çete çatışmaları arasında büyüdüklerinden, vahşi gezegenlerin yerlileri kadar haşin ve saldırgandırlar. Buradan orduya katılan neredeyse her yeni asker silah kullanmayı bilir, hatta çoğu bunu on iki yaşından itibaren öğrenir. Bir Hive City, toplumsal sınıfları yansıtan dikey bir düzende, en alttan en tepeye kadar birçok tabakaya ayrılmıştır ve bu yapı imparatorluğun sınıf doğasını birebir yansıtır. En dipte hem mecazi hem de gerçek anlamda Underhive bulunur, en derin, en karanlık, en harap ve en tehlikeli katman. Burası çetelerin, suçluların, mutantların, arananların ya da basitçe başka hiçbir yerde yaşamaya gücü yetmeyen insanların barınağıdır. Ancak ironi hep vardır, tam da burası. Artık imparatorluğun yeniden üretemediği teknoloji çağından kalma pek çok teknolojik eseri saklar. Değerli bir archeotech parçası, bir haydutu bir anda lider haline getirebilir, tabii ki eğer onu başka birisi tarafından öldürülmeden veya ihanete uğramadan bir haftadan fazla elinde tutabilirse. Underhive'ın üstünde Lower Hive bulunur, şehrin en kalabalık bölgesi ve adeta endüstriyel kalbi sayılabilir. Burası işçi sınıfının yaşadığı yerdir, fabrikaları çalıştıran, onaran, bakımını yapan, enerji santrallerini, atık işleme sistemlerini ve hava filtreleme makinelerini sürdüren insanlar. Ancak onların yaşamı, adeta zorla içine kapatıldıkları bir hapishaneden farksızdır. Havası boğucu, yiyecekler yetersiz, elektrik kesintili, çevre radyasyon tozu ve endüstriyel kimyasallarla doludur. Burada yaşayan insanlar kelimenin tam anlamıyla yalnızca var olurlar.
Hayal kurmazlar, çabalamazlar, umut etmezler, sadece her gün var olurlar. Tek dilekleri Underhive'a sürülmemektir. Ve her klasik hiyerarşik sistemde olduğu gibi, emek varsa mutlaka yönetim de vardır. Upper Hive, üst düzey fabrika yöneticilerinin, yerel memurların, orta rütbeli subayların ve gezegenin soylu sınıfıyla bağı olan birkaç ailenin yaşadığı yerdir. Buradaki yaşam koşulları, alt tabakalardan açıkça çok daha iyidir, geniş yaşam alanları, istikrarlı elektrik sistemi, yeterli gıda ve hatta kimi zaman ücretsiz sağlık hizmetleri bile vardır. İmparatorluğun toplumsal ölçeğinde, Upper Hive sakinleri orta sınıfa dahil edilir ki bu, galakside son derece nadir rastlanan bir ayrıcalıktır. Hepsinin üzerinde, göğe doğru saplanan spire bulunur soylular, gezegen valileri ve Terra'dan ya da Adeptus Mechanicus, Adepta Sororitas veya Engizisyon gibi kudretli örgütlerden gelen yüksek mevkili kişiler için özel olarak inşa edilmiş yüce kuleler. Hive City'de temiz hava soluyabileceğiniz tek yer burasıdır çünkü o kadar yüksektedir ki şehrin duman ve sis tabakasının üstünde kalır. Burada insanlar altınla kaplı villalarda yaşar. Kişisel servitorlar tarafından hizmet görür. Zengin agri-world'lerden ithal edilmiş yiyeceklerle beslenir ve tek priestlerin bile işleyişini anlayamadığı kadim biyoteknolojik makinelerle tedavi edilir. Ama burayı bir cennet sanmayın. Spire'da siyasi tuzaklar, ihanetler, suikastlar ve kanlı entrikalar eksik olmaz. Underhive'da bir parça ekmek için ölebilirsiniz. Ama Spire'da çalınan şey bir ruhun ta kendisidir ve ölüm bazen mermilerden çok kelimelerle gelir. Hive'ın dışında, banliyö bölgeleri bulunur. Burada halk, şehrin yapısına dahil olmayan geçici yerleşimlerde dağınık halde yaşar. Ne nükleer enerji vardır, ne oksijen filtreleri, yalnızca birkaç mazotla çalışan jeneratör ya da eski rüzgar türbinleri bulunur. Temiz su büyük bir lükstür. Düzenli gıda ise neredeyse bir masaldır. Ara sıra erişilebilen en temel sağlık hizmetleri bile mucize sayılır. Yakındaki Hive'lardan salınan endüstriyel atıklar yüzünden çevre ağır şekilde kirlenmiştir, bu nedenle açık havada uzun süre yaşayan herkes bunun bedelini hastalıkla ya da genetik mutasyonla öder. Bunun üzerine, mutantlar, istilacılar ve canavarlardan gelen sürekli tehditler eklenir, öyle bir yaşam biçimi ki herhangi bir Terra sakini bunu delilik olarak görürdü. Ama bunun karşılığında, buradaki halkın imparatorluğun çoğu vatandaşının asla dokunamayacağı bir şeye sahip olduğu söylenebilir: özgürlük. Onlar administratum tarafından denetlenmez. Hiçbir tek priest her makineyi gözetlemez. Arbites ya da engizitörler gizlice heretik arayışı içinde pusuda durmaz. Her an ölebilirler. Fakat en azından nasıl öleceklerini seçebilirler bu. On binlerce Hive City katmanının toplamından bile daha büyük bir lükstür. Özetle, kovan gezegenleri, insan imparatorluğunun acımasız toplumsal hiyerarşisini en açık şekilde yansıtan yerlerdir. Onlar sanayinin kalbi, askeri gücün omurgası, merhamete yer olmayan bir uygarlığın işleyiş motorudur. Ve tam da burada, yaşama hakkına sahip olan sınıflarla yalnızca var olmaya mahkum olan sınıflar arasındaki dehşet verici karşıtlığı en net biçimde görürüz.
Önceki yazıda imparatorluğun tarihi ve coğrafyası üzerine bitmek bilmeyen bir ders işlemiş olduk. Şimdi ise çok daha ilgi çekici bir bölüme geçiyoruz, gündelik yaşam kısmına. Daha somut olarak, tipik bir Hive City'de yaşayan sıradan bir vatandaşın sıradan bir günü. Çünkü nihayetinde, makro düzeydeki olayları anlamak yalnızca sorunun yarısıdır. Geri kalan yarısı ve kırk birinci bin yılın karanlığını en iyi hissettiren kısım kendinizi İnsan İmparatorluğu'nun devasa dişlileri arasında hayatta kalmaya çalışan küçücük insanların yerine koyduğunuz andır. Ve bildiğiniz gibi, Hive City bulutları delen ve köklerini derinlere gömen bu süper metropoller aslında yaşanacak yerler değildir. Eğer günümüz dünyasındaki gecekondu bölgelerini felaket olarak görüyorsanız, bir kez daha düşünün. Çürümüş taş katmanları, pas tutmuş yapıları, zehirli gazlarla dolu havası ve cesetlerle kaplı sokaklarıyla Hive'ın derinlikleriyle kıyaslandığında, yirmi birinci yüzyılın gecekondu bölgeleri bu evrende hala lüks bir tatil beldesi sayılır. Eğer yeterince talihsiz değilseniz ki Andreif'in karanlık derinliklerinde doğasınız. Ama aynı zamanda Spire'ın zirvelerinde yaşayan soylularla akraba olacak kadar da şanslı değilseniz. Büyük olasılıkla, sıradan bir insansınız, yani Lower Hive işçilerinin çocuğu, mühimmat. Makine parçaları üreten fabrikalarda çalışan ya da basitçe şehrin yaşamasını sağlayan işlerde ter döken kimselerden biri. Ebeveynleriniz ne zengindir ne de nüfuzlu, yüzünü bile görmediğiniz memurların belirlediği kotayı yetiştirebilmek için günde on altı ila yirmi saat çalışmak zorundadırlar. Peki ya siz, siz beş metrekare bile etmeyen, dumanla dolu, ışık görmeyen ve penceresi olmayan bir odada yaşarsınız. Hayatınızın ilk on iki yılında, demirin, çatlaya çatlaya dağılmış duvarların ve alt katlardan hiç dinmeyen çığlıkların arasında büyürsünüz. Normal silah sesleriyle bir bolter'ın gürültüsünü ayırt etmeyi, garip kokulu sokaklardan uzak durmayı ve en önemlisi, dikkat çekmeden hayatta kalmayı öğrenirsiniz. İçtiğiniz su da, yediğiniz yiyecek de geri dönüştürülmüştür kim bilir kaç kişinin üzerinden. Kaç kez süzülüp geçmiş şeylerdir bunlar. Onların ne olduğunu bilmezsiniz ve sorgulama hakkınız da yoktur. Çünkü Hive'da seçim çok basittir, yemek ya da ölmek. Eğer ebeveynleriniz dürüst insanlarsa, sizi çetelere katılmaktan ya da heretik tarikatların içine sürüklenmekten alıkoymaya çalışırlar. Çünkü bilirler ki oğulları ya da kızları bir kez Adeptus Arbites tarafından yakalandı mı? Yalnızca iki son vardır, ya oracıkta idam edilmek ya da götürülüp bir daha asla geri dönmemek. Bir gün, babanızın orklarla sadece öldürmeyi bilen, kan içici yabancı ırklarla savaşmak üzere uzak bir gezegene asker olarak gönderilmek üzere alındığını duyarsınız. Kısa bir süre sonra anneniz ise bir fabrika patlamasında hayatını kaybeder. Milyarlarca nüfuslu bir Hive City'nin ortasında yetim kalırsınız. Burada kimse kimseyi tanımaz ve herkes birbirine kuşkuyla bakar. Artık aileniz yoktur, umudunuz yoktur, geriye sadece artık yaşayamayana dek yaşamaya devam etmek kalmıştır. Umutsuzluk içinde Astra Militarum'a yani imparatorluk muhafızlarına katılmak için kaydolursunuz. Belki imparatora inanıyorsunuzdur. Belki de sadece ev denilen o cehennemden kaçmak istiyorsunuzdur. Ama sebebi ne olursa olsun, bindiğiniz tren özgürlüğe giden yol değildir, mezarlığa açılan kestirme bir yoldur.
Bir eğitim alanına, daha doğrusu bir talim kampına götürülürsünüz, burada binlerce kişiyle birlikte emirlerle, kırbaçlarla ve gerçek mermilerle disipline sokulursunuz. Komiserler her hareketinizi dikkatle izler ve korku, yakınma ya da tereddüt gösteren herhangi birinin kafasına tereddütsüz kurşun sıkar. Hayatta kalma yeterliliğini kazandıktan sonra, alayınızla birlikte cepheye gönderilirsiniz uzak bir yıldız sistemine. Adı bile olmayan bir gezegene, burada Henos, heretikler, mutantlar ya da hepsiyle aynı anda yüzleşirsiniz. Trende silahını temizlemek için zaman bulur. Mırıldanarak dua eder ve imparator için dersin. İçinde bir umut vardır, belki bu sefer hayatta kalacağım. Sonra savaş alanına ayak basarsın, yanlış bir adım attığı için yoldaşlarının paramparça olduğunu görürsün. Savaş birkaç gün, birkaç saat ya da sadece birkaç dakika sürebilir. Ama her durumda sonuç iki tanedir, ya acı içinde ölürsün, ya da ölümü beklemek için bir gün daha yaşarsın. Bu, soylu bir soyadıyla doğmamış herkes için kuraldır. Kaderdir, yazgıdır. Kıta büyüklüğündeki Hive City'lerde, devasa nüfus iki ucu keskin bir kılıçtır. Tüm gıdalar ithal edilmek zorundadır, bu da demektir ki yalnızca bir nakliye gemisinin Warp'taki istikrarsızlık yüzünden gecikmesi kıtlık felaketine yol açar. Fakat Hive'deki kıtlık, sıradan kıtlığa benzemez. İnsanlar açlıktan ölmeye başladığında hırsızlık başlar. Hırsızlık cinayete yol açar. Cinayet isyana dönüşür. Ve sadece birkaç gün içinde bütün bir gezegen cehenneme döner. Dehşete kapılan insanlar birbirini yer. Bölgeler yakılıp kül edilir. Halk ayaklanır. Devriye birliklerini katleder. Fabrikaları ele geçirir. Yerel yönetimi devririr. Ve ancak yıkılacak hiçbir şey kalmadığında Hive yeniden istikrara kavuşur, yani hayatta kalan kimse kalmadığında. Adeptus Arbites bazen müdahale etmek ve nüfusu yönetilebilir seviyelere indirmek için zorla bastırma yapmak zorunda kalır. Büyük çaplı Hive isyanları genellikle yüz milyonlarca can kaybı bırakır. Fakat bu sayı hala kabul edilebilir görülür. Çünkü eğer çok uzun sürerse, bundan çok daha kötü şeylerin dikkatini çeker. Mesela Genestealer'ler, onlar gezegene savaş gemileriyle ya da doğrudan istilayla girmezler. Sessizce toplumun içine kök salarlar, Android bölgelerinden başlar. Vaaz verir, melezler üretir, sızar ta ki tek bir kurşun sıkmadan bütün gezegeni ele geçirene kadar. Halkın bundan haberi olmaz, yönetim ise üretim kotalarıyla uğraşmaktan başka bir şey düşünmez. Ordu fark ettiğinde ise artık çok geçtir. Eğer Hive şanslıysa Exterminatus'a uğrarlar ama en azından bir Tyranid filosu tarafından yutulmazlar. Şanssızlarsa, o gezegen, sonsuz açlığın yalnızca bir başlangıç yemeğine dönüşür. Eğer Genestealer'ler öldürmezse, bu sefer heretikler öldürür. Genestealer'lardan farklı olarak, heretiklik insanın kendi içinden doğar umutsuzluktan, nefretten, asla yükselemeyeceğiniz bir düzende hayatı değiştirme arzusundan. Herkes Chaos'un müridi olabilir, karısını kaybetmiş bir işçiden, gizli bir Psyker çocuğunu saklayan bir valiye kadar. Başlangıçta bunlar sadece fısıltılardır, vaatlerdir. Ama sadece birkaç yıl sonra, bütün Hive'ı kan gölüne çeviren bir katliama dönüşür.
Eğer Engizisyon müdahale ederse, her şey kan gölü içinde sona erer. Grey Knight'lar ortaya çıkarsa o gezegen için artık hiçbir umut kalmamış demektir. Bir arındırma emri çıkarılır. Gezegenin yüzeyi eritilip yok edilir. Hiçbir iz geriye kalmaz. Milyarlarca insan sessizlik içinde ölür. Ve o Hive'a dair tüm kayıtlar beyaz bir sayfa gibi silinir. Warhammer kırk K evreninde güzel sonlara yer yoktur. Ve Hive City İmparatorluğun kalbi bunun en açık kanıtıdır. Burada, bir gün daha hayatta kalmak bile başlı başına bir zaferdir. Hayal mi? Neden hayal edesin ki? Yemek için bir sonraki lokmayı kapabilmek uğruna savaşmak zorundayken. Savaşın ebedi, ölümün ise kaçınılmaz olduğu bir evrende. Yoksulluk, hastalık ve şiddet içinde yaşamaya alışmış Hive şehirlerinin sakinleri, her zaman daha kötüsüyle karşılaşmama umudunu içinde taşır. Ama bir gün, savaş gerçekten kapıyı çalar ve geldiğinde, içeriden değil, gökyüzünden galaksinin en derin boşluklarından iner. Bir Hive şehrinin üzerine çöken dört tür dehşet verici felaket vardır ve her biri kaçınılmaz bir kabusu temsil eder. Orklar geldiğinde demirin etle buluştuğu an, hiçbir uyarı yoktur. Sadece atmosferin katmanlarında yankılanan çılgın kahkahalar ve ardından gelen çılgınca ateş yağmuru vardır. Bir ork savaş gemisi, bir göktaşının hızında troposfere girip yeryüzüne çarpar. Onlar disiplinli birlikler halinde çıkartma yapmaz. Stratejileri yoktur, yalnızca tek bir şey vardır, öldürmenin verdiği zevk. Orklar fethetmek için savaşmaz, gülmek, parçalamak ve ilkel çılgın doğalarına uygun yaşamak için savaşırlar. Hive şehri, dış bölgelerden itibaren parçalanmaya başlar. Halk, hurdalardan yapılmış savaş araçlarının altında ezilir, muhafızlar ise orkların sadece inançla bir araya getirdiği devasa top mermileriyle havaya uçurulur. Kadim surlar Mekboy zırhlarının baskısına dayanamaz ve mahalleler, çığlık atan bu delilerin sahnesine dönüşür. Halkın başka seçeneği yoktur, ya silaha sarılıp savaşmak, ya da orkların ölüm oyunu, N D A canlı kum torbası olarak sürüklenip kullanılmak. Tyranidler geldiğinde sonsuz açlığın kükremesi, ilk gözler gökyüzüne çevrilip onun mor bir tona büründüğünü gördüğünde. Artık çok geçtir. Orklar gibi gürültülü, kaotik ve hatta pazarlık edilebilir değillerdir. Tyranidler mutlak sonun kendisidir. Devasa bir ölüm bulutu atmosferi yutar. Tüm yaşamı boğar. Ardından o dev biyolojik kozağdan milyonlarca yaratık şelale gibi akar, işgal için değil, sindirmek için. Her Tyranid, öldürmek üzere kusursuzca optimize edilmiş bir biyolojik makinedir. Hive'ın surları bir Carnifex'in pençeleri altında yıkılır. Plazma mermileri, bir Hormaunt'u yalnızca bir saniyeliğine yavaşlatabilir. Halk, canlı canlı yutulurken, sindirim sıvısında erirken ve sonunda yeni bir canavar neslini besleyecek sıvıya dönüşürken çaresizlik içinde çığlık atar. Tyranidlerle ne müzakere vardır, ne teslimiyet. Hive şehri yok edilmez, molekül molekül sindirilir. Fabrikalar, tapınaklar, üretim tesisleri ve insanlar, her şey besine dönüşür. Kaos yükseldiğinde içten gelen karanlık, her düşman dışarıdan gelmez. Bazen bir Hive, kendi içinden çürüyerek çöker, çok uzun süre bastırılmış nefret, umutsuzluk ve öfkenin derinliklerinden. Kaos yükseldiğinde, topçu ateşine ya da zırhlı birliklere ihtiyaç duymaz, yalnızca karanlıktaki bir fısıltıya. Unutulmuş bir tapınağın bodrumunda gerçekleştirilen kanlı bir ritüele yeter.
Başlangıçta sadece birkaç garip belirti vardı. Halk hayaller görmeye başladı. İmparatorun olmadığı özgür bir dünyayı rüyalarında gördüler. Ardından kaybolmalar başladı. İnsanlar canlı canlı kurban edildi. Arbites birimleri aklını yitirmiş gibi sivilleri katletti. Ve nihayetinde, gerçekliği yırtıp parçalayan bir warp kapısı açıldı, Hive'in kalbinden irinli bir yara gibi patladı. Kan ve kara duman saçtı. Chaos yalnızca öldürmez, yozlaştırır. Bir anne, çocuğunu şeytanın içine girdiğine inanarak doğurar. Bir muhafız subayı, Warp'tan gelen sesler, duyduğu için yoldaşlarını vurur. Ve imparatorluk düzeni yeniden kurmaya çalışırken, askerlerini bir kıyma makinesine atarcasına cepheye sürer, o anda iblis prensleri maddi dünyaya ayak basar. Dünyaya cehennemin sonsuz gecesini getirir. Genestealer'ler hakim olduğunda düşman kanın ve etin içinde gizlidir. Üç kabusun hepsinden daha korkutucu olan şey. En sessiz olanıdır, sessizlik. Genestealer'ler savaş gemileriyle çıkartma yapmaz ya da patlamalarla saldırıyı başlatmazlar. Onlar toz zerreleri gibi gelirler, görünmez. Sessiz ve Hive'ın nesiller boyu süren damarlarına, kanına sızarlar. Bir el sıkışma, bir sarılma. Hatta göz göze gelmek bile ölüm tohumunu ekmeye yeterlidir. Genestealer tarikatı gölgelerde iktidarı ele geçirdiğinde, Hive'daki hiç kimse günlük yaşamlarının yarı insan, yarı Tyranid melez varlıklar tarafından kontrol edildiğini bilmez. Ta ki kilise çanları çalana kadar ve milyonlarca mürid silah, bomba, bıçak, kazma ile sokaklara dökülüp gezegenin liderlerini infaz eder. Fabrikaları ateşe verir ve gerçek ana babalarını galaksinin uzak köşelerinden gelen Hive Fleet'i karşılamak için kapıları açana dek. İmparatorluk çoğu zaman tepki vermekte geç kalır. Imperial Guard alayları, her binayı, her koridoru savunmak için var güçleriyle direnir. Her karış toprak, bir kan gölüne dönüşür. Cephenin mühimmat ihtiyacını karşılamak için fabrikalar hummalı bir şekilde üretime devam eder. Fakat içeride ihanet varken dışarıdan düşman saldırılarıyla baş etmek imkansızdır. Yalnızca yetmiş iki saat içinde tüm gezegen kana bulanır. Hayatta kalan guard birliklerine geri çekilme emri verilir. Deathwatch timleri kaosu bastırmak için gönderilir. Inquisition ortaya çıkar. Ama artık çok geçtir. Bir karar alınır. Birkaç dakika sonra, gezegen yörüngesinden Titan sınıfı savaş gemileri aynı anda ateş açar. Plazma, gökyüzünden kayan yıldızlar gibi yağar. Yüzeyden çekirdeğe kadar her şeyi yakıp kül eder. Bir zamanlar yüz milyarlarca insana ev sahipliği yapan bir dünya galaksi haritasından silinir. Artık o Hive'dan söz eden yoktur. İsmini anan kalmaz. Bu evrende onun gibi milyonlarca dünya vardır. Ve bir gezegenin ölümü, bazen sadece Administratum'un yıl sonu raporlarında bir rakamdan ibarettir. Peki bu son mu? Hayır. Çünkü bu Warhammer kırk K. Silah sesleri sustuğunda, Hive'ın harabeleri üzerinde alevler yavaşça sönse bile savaş henüz bitmez. Çünkü bu Warhammer kırk K. Burada son yoktur, yalnızca sonsuz bir kan döngüsü vardır. Bir Hive yok edilmiş olabilir. Ama her zaman çatırdayan başka Hive'lar vardır. Bir gezegen, kurtarılmış olabilir. Ama binlercesi hala yutulmamak için çırpınmaktadır. Ve halk kim olursa olsun, nerede olursa olsun sadece ilahi bir oyunun piyonlarıdır, yaşam geçicidir. Ölüm ise kesin.